İki gün önce açılan anketin sonuçlarına göre sunucumuza gelecek elmas yastığın görselidir kendisi. Bu şekilde gelecektir. Parlamaları var köşelerde, çelenk gibi. Değerinin nasıl olacağı hakkında bir fikrim yok. Ama şöyle bir e, kaynak gördüm. Elmas ejderha yetmiş beş krediye gelmiş. Bunun da o civarda gelmesini bekliyorum. E, üstüne elmas da içerdiği için çok fazla alınmaz pembe yastık gibi. Ama yine aynı değerde alınır. Bunu toplama ihtimalleri daha yüksek pembe yastığa göre. Ne zaman gelir? Ee, bu hafta gelebilir. L T D'den sonra veya Mayıs ayının içerisinde gelecek bu eşyamız. Haziran'a da sarkabilir ama bu aralıklarda gelir sunucuya. Ee, videomuz bu kadardı. Sadece duyurmak istedim elmas yastığın geleceğini. Videomuz bu kadardı. Diğer haber videolarında görüşürüz.